Herkese merhaba arkadaşlar. Sahur hazırlığıyla videomuza başladık. Allah'ın izniyle. Ben kendime yine tost yapacağım. Emrah kalem börek kızartır mısın dedi. Olur dedim. Kendime de bir kızartacaktım. Hiç dedim böyle kızartma yiyecek havada değilim bu gece. Şöyle üç tane patatesli istedi. Yeni gelen arkadaşlar falan oluyor ya da o kısmı kaçıranlar olduysa kızım da Allah kabul etsin oruç tutuyor. Sahur yapmadan orucunu tutuyor. Maşallah diyeyim. Allah'ım nazarlardan saklasın. Ezana yakın Emrah kendi sahur yapmaya kalktığı için ezan vakti. Derini de uyandırıyor su içmeye, beni de. Çok seviyorum. Hafif böyle yanıklar oluyor ya ekmekte. Ezme süreceğim yine. Dedim bir daha başka tava bulaştırmayayım. Önce tostumu yapayım da dedim. Sonrasında hemen yağ ekler. Kalem böreklerimi de kızartırım dedim. Bol malzemos bir tost oluyor. Olsun. Bu arada sahurda genelde böyle tatlı bir şey görmüyorsunuz ki ben tatlıyı çok severim. Sahurda da olsa tatlı bir şey muhakkak bir lokma da olsa yerim. Bu meyve olur, bir parça ekmekle reçel olur, fındık kreması olur. Ama bu sahurda ve daha doğrusu Ramazan'dan önce de bir süredir çikolata falan yine tüketiyorum. Yalan yok hani zaten biliyorsunuz da. Ama çoğu zaman da bu tatlı ihtiyacımı hurmayla karşılamaya başladım arkadaşlar. O yüzden yatmadan tatlı niyetine de bir tane hurma yiyorum. Dişimi falan ondan sonra fırçalıyorum. Nedense hurma önceden hep benim Ramazan'da tükettiğim bir şeydi. Ama artık Ramazan dışında da alıyoruz hurmayı. Tabii ki çikolatanın yeri bende ayrı mı ayrı. Çok seviyorum maalesef çikolata yemeyi. Özellikle son zamanlarda en çok karam. Ki ben bitter çikolatalı şeyleri sevmem ama karamı çok seviyorum. Bu hemen kenarda beklesin. Normalde tostu yiyip öyle de kızartabilirim ama şimdi bir daha otur. Sonra yeniden iş yap falan yapmayayım diyorum.
O böyle biraz yağını çeksin. Yatmadan da şöyle kapatırım yine üzerine ama sıcağıyla kapatmam tabii ki. Bu böyle beklesin.
Hala çok sıcakmış. Dilimler kazındı. Zaten gördünüz. Pek de aç değilim. Biraz fazla gelecek ama hepsini yemeye çalışacağım. Çünkü yarın temizlik yapacağım inşallah. Bir aksilik olmazsa.
Merhaba arkadaşlar. Ben Kutay'ı okula gönderdim. Derinim de geldi. Hatta bazı işlerimizi önden hallettik. Derinim tozları alırken ben de ortalıkta toparlanacak şeyler varsa onları toparladım. Salon ve çocukların odası temizliğiyle başlayacağım ama eminim ki başlamışken tüm odaları da temizlerim diye düşünüyorum da durun bakalım. Kendimi yormadan da yapmak da istiyorum. Ama hani bir iki odayı böyle detayına girip diğer odaları bıraktığım zaman sanki diğer odalardan temiz olan yerleri de kirletecekmişim gibi geliyor. Ama halbuki her daim evi temizliyoruz, süpürüyoruz, bir şekilde siliyoruz, toz alıyoruz. Evi temiz tutuyoruz ama yine de o his oluyor bende, bilmiyorum. Kırlent kılıflarını dedim makineye atayım. Derin dediğim gibi buranın olsun, odasının olsun tozlarını hep aldı. Şimdi ders çalışıyor. Koltuğumu bir sileceğim. Bunu da yıkayalım. Süpürgemin bu kısmını daha önceden de birçok kez söylemişimdir. Sadece koltuklarımda ve yatakların üzerinde kullanıyorum. Onun dışında bu kısmı yere değmiyor. Çünkü başka bir başlığı yok. Bir tane büyük var ama o da sanki böyle istediğim araya girmiyor koltukların arasına falan. O yüzden bu kısmı benim için daha kullanışlı oluyor.
Şöyle bir el mobum var benim. Böyle bir şeyiniz yoksa eğer bir tane tencerenin kapağına mikrofiber bezi geçiriyorsunuz. Kapağın tutma kısmıyla da bezi de tutuyorsunuz. Onunla da temizleyebiliyorsunuz bu arada. Evet, bunu güzelce yıkadım, sıktım. Nemli halde siliyorum. Ee, ve bir de şöyle bir aslında kıyafet ütü etkisi olan bu yumuşun kokusu var. Yani hiçbir faydası yok kıyafetlerde, sadece koku versin diye bizimkilere sıkıyorum. Bir de koltuğu sileceğim zaman işte biraz böyle buna sıkıyorum. Şöyle koyulukları görebilirsiniz koltukta ama o koyuluklar tabii ki koltuk yıkamacılar geldiğinde de çıkmayan lekeler, kumaş lekesi dendi onu. Onlar artık çıkmıyor. Normalde de kol bilek gücüm yoktur. Çabuk yorulurum. Oruçken bu daha da zor geliyor nedense. Ama bir süredir de bu işlemi de yapmıyordum. Yapayım dedim. Tabii ara ara bu bezi yıkamaya gideceğim, sıkıp getireceğim. Temizlik videolarında hepsini dahil etmek tabii ki de mümkün değil. Kırparak ekliyoruz videolara. Benim adım kakılmıştır. Her yeri siler süpürürüm. <laughs> Bunu hatırlayanlarınız var mı? Bizim zamanımızda meşhurdu. İtilmiş kakılmış Yasemince. Annemgil izlerdi. Benim pek ilgimi çekmezdi de. Ama tabii ki büyüklerimizin izlediği şeylere de aşina oluyoruz bir süre sonra tabii.
Şu koyuluklar da parke yapıştırıcıdan kalma. Yapıştırıcı lekesi yani. Kir sanmayın. Vileda'ya her ne kadar süpürgelikleri getirsem de yine de böyle bir bezle ya da bir yüzey temizleyiciyle muhakkak geçerim arkadaşlar. Süpürgeliklerin üzerinden. Deprem oluyor sandım bir anda, Allah korusun. Tır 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 ses gelince camdan. Bu kovanın en güzel özelliklerinden biri kirli su ve temiz su haznesi farklı oluyor. O yüzden su bitene kadar suyu yenilemenize gerek kalmıyor. Çünkü dediğim gibi kirli temizi ayırt ediyor. Üstünde saç maç varsa bile onu alan fırçası var. Gerçekten çok güzel bir mop. Islak da bırakmıyor. Bezi kuru da olmuyor. Gayet kullanışlıymış. Sandalyeler de değişmek istiyor da. Gerçi genel olarak masa da değişmek istiyor. Çünkü bu masa sağlam değil. Yani Emrah birkaç kez bunun bacaklarını yaptı etti. Zamanında buna güzel de para vermiştik ama Emrah diyor ya malzemesi hiç iyi değilmiş yani. O yüzden masa da sallanıyor, bacağı oynuyor.
İnşallah bir gün bize bir sakatlık çıkarmaz. Kırıldı artık neyse de. Sandalyeler de öyle yani, iskeletleri falan hiç sağlam değil. Derileri zaten çok çabuk yıprandı. Bazı yerlerinde delikler falan var. Yine de dikkatli bakıyorum da idare eder şekilde. Yoksa yıllar içinde bunlar daha kötü olabilirdi. Sandalyeler kirli değil, tozunu aldım. Ama renk değişimi tabii ki de oldu yani. Seneler içerisinde çok yıprandı. Ha, değiştirir miyim? Bu kırılmadığı sürece yemek masası almayı düşünmüyorum. Zaten biliyorsunuz bizim burada pek kimsemiz yok. Böyle çok kalabalık sofralarımız olmuyor maalesef ki. Biz de yer sofrası daha çok kullanıyoruz ya da mutfakta. O yüzden gittiği yere kadar gitsin. Süpürgeyi kaldırmadım çünkü böyle köşeleri falan sildikten sonra ortayı tekrardan nedense böyle bir süpürme gereği duyar. Süpürür, ondan sonra siler, halıyı sererim. Ne bileyim öyle <laughs> yapıyorum yani genelde. Bir daha. Sildiğim yeri birkaç kez silerim. Sık sık işte rutin işler yapılınca çok kirlenmiyor ev. Yoruldum. Zaten en çok beni bu odayla çocukların odası yoruyor. Çok eşyalı ya. Buranın süpürgeliklerini de sildim bezle. Masayı silmedim diyordu Derin. Masayı da hemen bir silelim.
Bir tane koku getireyim. Ahşap kısmını kullandığım için bunu bırakacağım. Babam Debora diye bir markanın kiraz çiçeği kokusunu almıştı birkaç kez. Muhteşem bir koku veriyor odaya. Elime girer mi? Giriyor. Ah, hiçbir daha kapağını değiştirmeyeyim. Ay sonunda. Şimdilik bunu kullanayım da çubuk olması lazım evde. Muhteşem bir kiraz çiçeği kokusu arkadaşlar. Oda kokusundaki en güzel kiraz çiçeğini veren marka bence bu. Babamların evinin altında bir dükkan var. Orada satılıyor bu marka. Ama Trendyol'da falan da var mıdır bilmiyorum. Şeftalisi falan da var. Bir çok çeşidi var. Hepsi güzel kokuyor ama kiraz çiçeğini seviyorum biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ben şimdi e, bir tek çocukların odası ve bura diye işe koyuldum ama tüm odaları temizleyeceğim. O yüzden ne buna bataryam yeter, ne sürekli açı değiştirerek falan böyle ayarlayarak kamera olayını benim gücüm yeter en azından Ramazan'da diyeyim. Bu arada kılıflar falan da kurutmadan çıktı. Hemen onları da geçirelim. Zaten daha yakın zamanda yıkamıştım. Tozu gitsin diye kısa programda yıkadım. Kurutmaya koydum. Onları da hemen onları da bir geçireyim. Gelinim de birazdan dershaneye gidecek. Bir tık nemli ama zaten cam açık ya. Hemen kurur bu. Bu arada perde için bu perilet ışıklar var ya, ondan aldık. Emrah da diyor ki Allah Allah diyorum diyor. Ben de bayağıdır Tuğba hiç Emrah şurayı bir led yapalım mı falan demiyordu diyordum. Hani bir yer kalmadı demek ki diyordum ama perdede led olmadığını ben unutmuşum. Perdede de mi led oluyor diye adam şaşırdı. Ama sonradan çok beğendi. Çocuklar olsun, Emrah olsun. Akşam çekerim size nasıl göründüğünü. Kumandası falan var. İstediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Sabit de duruyor. Yavaşça yanıp sönüyor ya da daha hızlı yanıp sönüyor. sekiz tane modu var. Emrah hemen ona da orada fiş ayarladı. O yüzden orada biraz kablo kalabalığı var ama yani ruhuma iyi gelen şeyler olunca bazı şeyler göze batmaz ya, böyle göz ardı edebiliyorsunuz. Öyle benim için de. Çok güzel oldu. Kornişe takmak için de aparatı da var. Beraber geldi.
Linkini bırakırım eğer isterseniz. Tek bir tanesi yanmıyor. Şu sondaki yanmıyor. O da sorun değil. Zaten fonun arkasında kalıyor. Güzel oldu. Salonun temizliğini bitirdim. Şurada gördüğünüz seccade. Perdedeki led ışığı da size göstereyim. Şurada ama. Ha, şu an yanıyor mu? Ha, en azından üstten görünür de akşam yine dediğim gibi çekip videomun sonuna eklerim. Böyle su damlacıkları iniyormuş gibi oluyor boylu boyunca. E, bendeki üçe üç olan ölçü. Bilmiyorum ne kadar belli oluyor ama tabii ki akşam karanlıkta kendini daha iyi gösteriyor. Şöyle bir kumandası var. Her bir numarada da farklı bir şekilde hareket ediyor ışıklar falan. <laughs> Emrah ya hala aklıma geliyor. Ben de diyorum nerede led yok acaba? Perdedeymiş diyor. Evet tamam, çok şükür. Misledik burayı. Mümkün olduğunca sildim, süpürdüm. Emrah olunca bu koltukları falan da çekiyoruz. Arasında bir kancayla takılı bu koltuklar. Olmasa yine bir şekilde kendimi yine zorlar çekerim ki zorlamamam da gerek de. Hani bir şekil çekerim, oradan iterim, buradan çekerim derken ama bir bir içine geçmeli. Koltuğu bayağı havaya kaldırıp o kancadan kurtarmak gerekiyor. O yüzden sıkıntı oluyor yani. Evet, bu şekilde tozlar falan alındı. Güzelce süpürüp silindi. Şimdi ben hemen diğer odalara geçiyorum. Ben sonunda temizliğimi bitirdim ama ev mis gibi oldu vallahi. Emrah'ın demesi gibi zaten günlük iş yapıyorsun. Bu kadar detayına bir günde niye giriyorsun da kendini yoruyorsun diyor ama yani ne bileyim bunun da tadı ayrı, değil mi? Evet diyor. Oğlum okuldan geldi. Servis aradı, onu aldım. En sonunda banyo kaldı. Banyoyu da temizledim. Elimi yüzümü yıkadım. Üzerimi de değiştim. Hemen mutfağa geldim. Çünkü iftara kırk dakika kaldı. Aslında duş almak istiyordum ama iftar yetişmezdi. Bugün aksi gibi yemeğim de yoktu. Yemeğimin olduğunun ertesi günü iş yapmayı daha severim ama bugün böyle denk geldi. Ne yapıyorum? Hemen aklıma neler geldi? Ee, şehriye çorbası yapacağım. Konserve domates de var. Biraz salçayı kavurdum. Domates de ekleyeceğim. Şehriye çorbası olacak. Şöyle tavuk çıkardım, çözülmemiş. Emrah spora gittiği zamanlar çıkarıp yiyordu ya. Bu kadar bir şey kalmış. Yapacak bir şey yok. Bunu da hemen fritöze koyacağım. Mikrodalgada çözdürdükten sonra. Pirinç pilavı yapacağım. O da hiç suda beklemedi ama yapacak bir şey yok. Bugün böyle bir menü çıkacak. Yetiştirebilirsem bir de salata. Emrah dışarıdan söyleyelim dedi ama arkadaşlar Ramazan'da dışarıdan yemek söylediğinizde asla vaktinde gelmiyor.
Hani derinim tutmuyor olsa hadi Emrah'la bizim için bu çorbayı yapayım bekleyeyim. Ama evlat olunca insan şey yapıyor arkadaşlar. Dayanamıyor. Sarımsak da ekleyeceğim. Emrah da kahvaltılık yeriz demişti. Video çekmediğim gün kahvaltı yaptık yani akşam kahvaltısı. Ramazan'da insan özlüyor çünkü kahvaltı. Yani ne kadar sahurda da yine kahvaltı türü yeseniz de normal zamanda kahvaltı gibi olmuyor. İnsan özlüyor tabii ki. Dedim daha yeni yedik kahvaltı, akşam kahvaltısını. Kısacası bu menü geldi aklıma. Pirinci de güzelce sıcak suyla yıkadım. Şimdi tereyağı, sıvı yağ karışımıyla pirinci kavuruyorum. İyice kavurduktan sonra üzerine su ekleyeceğim. Oğluşum da burada. <laughs> Ödev yapıyor yanımda. Arada takıldığım olursa sana sorarım anne diye burada. Tavuk da çözülmek üzere. Hemen onu da fritöze koyarsam üçü aynı anda pişerken ben de salatamı yaparım. Bir de çocuklar cacık da seviyor ya. Biraz da cacık yapacağım. Suyunu ekledim. Bir de haşlanmış nohutum da vardı. Onu da koydum. Böyle pişe dursun. Çorbamıza da bakalım. Limonlu limonlu içeriz. Cafe de Paris soslu tavuk bu arkadaşlar. Bu kadar vardı. Dediğim gibi başka torbada yoktu şansımıza. Artık pilavımızın üzerine ekleriz azar azar. Bu şekilde olacak. Yapacak bir şey yok. Allah'ım bin bereket versin. iki yüz derecede bu genelde şöyle yirmi bir cacığı da yapalım. Bu arada bayağı temiz çalıştım arkadaşlar. Acele iş yaptım ama bakın hele. <laughs> Bakın. Lavabomu çamaşır sulayacağım. Ama yemekten sonra fritözde beni çağırıyor. Dur geliyorum geliyorum dur. Emrah'la Derin de yoldaymış. Pide alıp geliyor onlar da. Oğlum sofra kurmaya yardım ediyor. Toplarken de yardım eder. Kurarken de. İkisi de öyle.
Öyle. Yaptıkları bana ise öğrendikleri kendine, değil mi? <laughs> Tam, tam böyle şey yaşlı sözü gibi oldu valla. Ama gerçek yani. Salatam hazır. Turp da doğrayacağım. Cacığım hazır. Tavuk da pişmek üzere. Kutay yine köfte istedi. Tamam dedim. Evet arkadaşlar. <laughs> Azıcık tavukla böyle bir menü çıktı. Allah'ım bin bereket versin. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın inşallah. Hepimize şimdiden hayırlı iftarlar. Birazdan ezanımız da okur. Biz yemeğimizi yedik. Sofrada toplandı. Ben böyle oturuyorum. Bir ağırlık çöktü, bir ağırlık çöktü. Bir kendimi toparlarsam eğer kendimi duşa atacağım yani. Videomu da ben burada sonlandırayım artık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.